Geldim sonunda lan. Neredeyim ben? Olmaz. Olmaz. Adaya düştüm. Hayır. Ha, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adaya düştüm bir tane. Ne yapacağız? Hem de çok kısıtlı bir ada. Şuraya gidip o ağaçları tekne yapıp buradan tüymemiz lazım arkadaşlar. Köy falan bulmamız lazım. Köy bulmamız lazım. Gerçi köye iskelet gelmişti diye duydum. Arkadaşlar yani köy bulursak benim evimin eşyalarını çalmış olabilir. Allah. Ah. Televizyon. Hemen şunu kıralım. Gördüğüm gibi mutluyum çok hızlı arkadaşlar. Bunları kırıp bir tekne yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeterli yani. 4x4. Bekleyin de. Arkadaşlar daha çarpım tablosuna yeni girdik. Profilimden de anlayacağınız üzere ben ikinci sınıf bir çocuğum. Yüzden 4 kere 4'ü toplamam lazım. Bekleyin. 4 kere 8, 4 kere 3, 8, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tamamdır. 16 tane. Ne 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 ne. Bizim tekne için ne yapmamız lazım? Kürek Yaptım. Teknemizi aldım. Crafting table'ımızı da kıralım. Öyle. Bu tekneyle buralardan tüymemiz lazım arkadaşlar. Bunu buraya koyduk. Bırak dedik. Tekne. Aferin. Tamamdır. Tekne kullanmasını bilmediğim için arkadaşlar. Tamamdır, yapıyoruz sanki. Tamamdır. Kontrolünü öğrendim. Öyle arkadaşlar. Acilen gitmemiz lazım. Şimdi şuraya doğru. Tekneyi oraya döndürmem lazım. Tamamdır. Şimdi şu tarafa doğru dönelim. Döndük. Şöyle. Şu tarafa doğru. Evet. Gitmemiz lazım. Ha, yani bizim olduğumuz adaya doğru. Benim parkur yeteneklerim yüzden buraya getirdim. Tekneyi. Şu tekneyi yumruklarımızla kırdık. Okey. Oha. Oha. Bakın arkadaşlar, düşemiyorum. Parkur yeteneklerim 100 biraz diyeceğim de oha. Ne uzakmış ya. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Şimdi arkadaşlar, bu odada bir ev yapmamız lazım. Gördüğünüz bekleyin arkadaşlar. Gördüğünüz bu oda. Her tarafı gösteriyorum. Bu odada bir ev kurmamız lazım arkadaşlar.
Akşam oluyor. Birazdan buraya zombiler doğar ve burada koyun olması imkansız. Sadece benim bir yer bulmam lazım. Tekneden çok yüzmeyi tercih ederim daha iyi. Arkadaşlar Mahmut abi bu arada benim evime bir şey yapmış. Ne yapmış? Öğrenemedim ben çok. Aha bakın orada bir yer var. O yere hemen ulaşabilirsem çok iyi şeyler olur. Çok. Hadi be. Biraz daha hızlı. Olmuyor arkadaşlar. Bir adım atıyoruz resmen ya. Bu arada. Oğlum bununla bile yavaş gidiyorsak bu artık ya. Ne oluyor lan? Tekneyi çıldırdım. Aa, tamam. Burada ineyim ben kaptan. Şu teknemizi de hemen sıkıntısızca kaptan aldık. Çok güzel. Arkadaşlar dağlarda koyunlar çok olur. Anladım, mağaraya geldik. Oha. Var ya buradan bir düşersek var ya kemiklerimiz kırılır. Oh oh. Ölüyordum. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok riskli bir işte. Buradan hemen oraya gidiyorum. Ananı. Ananın amanın amanın amanın. Ebenin amanın. 1,5 kalbim var, öleceğim. Yarım 1,5 kalbim var. Daha 1,5 değil, yarım kalbim var. Bir vuruşluk canım var bak. Bir dokunmalık. Şöyle yapmalık canım var. Yemin ediyorum. Creeper kardeş. Beni bağışla. Bak geliyorum.
Bunu hızlıca kırabiliyor muyduk ya? Hay. Böyle şansın. Boğulursam var ya. Tekne yapıp oraya hız kılıç da yapacağım. Oraya hızlı da gideceğim ve Creeper'ın işini bitireceğim. Ay aman. İskeleton, iskeleton, sakin ol. Bana doğru gelme, bana doğru gelme, bana doğru gelme. Tamamdır, çok güzel anlaştık. Buraya bakarsa bir işim. Oraya bir bakarsa işim. Neyse bakamaz. Onun arkası dönürken ben hemen oradan tüü diye kaçacağım. Arkamda örümcek oldu. Oha ne acıtıyorsun lan sen de. Amcur. Oğlum sessiz. Sessiz. Yiğit köpeğe bak ya. Köpek değil, it örümceğe bak ya. Nasıl espri ama? İt örümcek. Ah ah ah. Ölüyordum ama. Buradan şöyle. Buraya tam bir 10 tane falan yaparım ya. Yok ama. Tam al yeter. 24. 24. Bunu bayağı bu lazım. Şu anda şimdi bir tane bundan. Oha ya. İskeletin beni görmesine 500 vurdurtmadım. Yok evesinin nikahı köylü zombi nereden çıktı? Ya bu ne ya? Köylü zombi verdiler adamlar benim ölümüm için. Ama köylü nereden çıktı?
Üf, böyle çok yavaş ya. Hayır, Creeper bunun yanına bir buçuk yapmasaydı. Oha. İki iskelet. Oha oha. Sakin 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 beyler, sakin. Ben onlara düştüm. Al sana. Adam. Al sana. Al. Oğlum yeter. Al sana örümcek. Acımadı ki, acımadı ki. Allah sana örümcek. Örümceğin işi bitti. İskelet kolay. Hayır. Ya. Yok amına. Nereden çıktın lan sen? Seni yumruk manyağı yapayım mı? Bu ne? Oğlum bu ne ya? Abi. O da çok riskli. Burada bomba da patlamış. İyi, bunlar bizim işimize yarar. Toprakla döverim ben onları. Merak etmesinler. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Arkadaşlar, benim full demir zırh olmam lazım. Bari taş kazma falan yapayım. Ya da bir düşüneyim. Ya da yapmayacağım lan. Arkadaşlar Game Mode'dan hile yapacaktım da. Özür dilerim bu arada size yalan söylediğim için. Tamamdır. Tamam oluyor beyler. Şimdi biz rahat rahat buralarda bu alemde gezinebiliriz. De onlara tamam.
Oha lan bu da ne bitmedi açmış ama. 6, 16. Ben yavaş yavaş gitmeyeyim. Ben acıktığımda hiç normal değil. Nasıl bir ritmik ama Ay çok hayır. Yığılar bu. Ben zaten salim. Tekneyi şu anda arkadaşlar nah yapabiliyoruz. Çünkü küreğimiz yok. Tekneyi yaptık. Anladım. Bismillah. Arkadaşlar hızlıca varmamız lazım. Biliyorsunuz şu boş eşyaları bir atalım. Mesela bu boş eşya. Bu da boş eşya. Bunu hiç söylemiyorum. Tamam. Peki kılıcın sebebi saklama. Hedef orası da değil. Oranın orasının orasının orası. Hiçbir şey anlamadım Steve. Buraya geldik ya. Kazasız belasız geldik. Bak. Sen gelmiyorsun. Seni tekme tokat döverim. Nasıl gelmiyor? İki koyun bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar dövülmemeliydi.
Öldürdüm. Yes! Bir koyun lazım arkadaşlar. Bir koyun. Bir bir. Bir insan bu kadar mı şanslı olur ya? Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kendime bir tane ufaktan toprak ev yapacağım. Böyle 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 böyle. Ufaktan dediğimde maşallah. Tamamdır arkadaşlar. Biraz daha toprak kazalım. Çünkü yani ben oyundan çıktığımda ne olacak? Gece olunca zombiler beni öldürecek. Bu arada orada bir koyun mu vardı? Yoksa bana böyle. Bana öyle gelmiş. Bunu böyle yaptık. Buraya kapı eksiğimiz var. Kapı içinde ne yapılır? Ağaç kırılır. Tamamdır. Yemek de lazım arkadaşlar. Bize bayağı bir şey. Bayağı bir bok lazım arkadaşlar. Evim nerede? Evim gitti. Onlar bir evim yok. Ana. Ev yok. No. La evim nerede? Oha. Kardeş. Yüce kardeş. Neredesin ya? Evim kal. Lan abi o kadar uğraştım, toprak evim yok. Evim oldu. Evim oldu. Aa, aa, aa. Aa, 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 aa. Hay anın. Ananın amanın amanın amanın. Efendim amanın amanın.
Aa, ananı. Ananı aman aman aman. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Öyle biraz da kum lazım bize. Şundan. Bu kum buraya koyduk. Şimdi bunu böyle. Ay. Tam gitmeliydim. Evin aslında kapısı olmayacak. Böyle yaptık. Bir tek burası eksik. Buradan da hangi yok gelirse ondan yok amına derim. Buradan da çıkarım. Şimdi arkadaşlar benim yün bulmam lazım. Bir de yemek yemek. Açlıktan ölüyorum ölüyorum. Tavuklar. Kusura bakmayın. Ne abi? Ebenin nikahına. Ebenin nikahına. Umarım zehirlendim. Oh, zehirlendim. Lan. Ya sen nereye kaçıyorsun içinden? Gel gel. Fırın yapıp <clears throat> bunları pişireceğim. Ama elimi çabuk bulmam var. Yoksa bir an önce ölebilirim. Tamamdır. Ben bunlardan ne yapayım bunlardan? Hemen yakala. Hadi arkadaşlar şimdi. Aa! <coughs> Evimi buldum. Canım evim. Tamam bunu yazacağım. Arda'nın evi diye. Burayı şimdi süpüreceğim.
Hay kafam. Şuradakilerden bir 8-3 tane falan alırım. Elma. Dununa, yemek, dununa, yemek. Aa, bunların kızıyım. Belki elma çıkar. Bir sürü elma düştü sanki. Allah. İnanamıyorum. Benim crafting table'lar nerede? Evime gideyim. Bunu buraya koyayım. Kapı yapayım. Bunu buraya koyayım. Sonrasından böyle yapalım. Aynen. Bu böyle. Yanlış mı? Bir. Bence öyle kimse bu haline giremez. Çok yanıldım. Abi ne yapacağım? Toprak az. Ananı aldım. Ne oluyor, örümcek girer diye korkuyorum ben. Üf, ne yapacağız ya? Creeper da orada olmasaydı. Geldim toprak kazmaya. Hani aslında toprak.
Her neyse arkadaşlar, bir günlük videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.